Ya sen delirdin mi Azize?
Pervin Hanım. Sessiz olun, çocuklar duyup endişelenmesin.
Mutfaktayım. Onların duyduğu yok ama senin de ağzından çıkanı kulağının duyduğu yok herhal. Ne demek keviye gitmek kızım?
Sadece gidip konuşacağım onunla.
O laftan anlar mı sanıyorsun? Ha? Onun ne kadar acımasız, ne kadar zalim olduğunu gördün. Ya öldürürler seni. İkimizi de öldürürler.
Eğer tek başıma gidersem hiçbir şansım olmaz, evet. Ama eğer sizle gidersem belki bir şansım olur. Siz sonuçta onun yeğenisiniz.
Yeğen mi tanıyor o şeytan? Düğünümüzü kana buladı. Beni bile gözden çıkardı. Yapma. Bizim harcımız değil o.
Peki, o zaman ben yalnız giderim.
Hayır, sakın, sakın dur.
Pervin Hanım, ben kararımı verdim.
Madem kararını verdin, ben de geliyorum. Yolda buluşalım.
Ama Devran'ın haberi olmayacak. Sadece ikimiz.
Sadece ikimiz. İkimizi de ölüme götürüyorsun Azize. Madem öyle, boş gitmeyelim.
Ne olursunuz yapmayın Azize Hanım. Devran Bey sizi oraya götürdüm öğrenirse beni öldürür.
Devran'ın planı ne Mesut? Bak ne güzel sır saklayabiliyorsun işte. Demek ki beceriyorsun. Bizim sırrımızı da saklayacaksın.
Azize Hanım.
Her ihtimale karşı bu bende dursun da.
Ya <laughs> Azize Hanım eve gidip kardeşinizin başında dursak daha iyi değil mi?
Başlama sen de Devran gibi Mesut. Ben kardeşlerimin geleceği için gidiyorum o kadınla konuşmaya zaten.
Tamam gidelim ama Devran Bey'e de haber verelim. Pervin Hanım siz bari bir şey deyin. Pervin Hanım. Pervin Hanım.
Çok konuşma Mesut. Bas gaza. Haydi.
Pervin Hanım ve Azize Hanım geldiler.
Arabadan inin.
Hanımları yalnız bırakamam.
Tamam Mesut. Sen yolun aşağısında bekle.
Pervin Hanım hoş geldiniz. Kevan'ı sizi bekliyor. Buyurun. Buyurun.
Azize. Uzunkaya.
Alaz. Benim adım Azize Alaz.
O soyadı senin lanetin. Ama sen farkında değilsin. Oturun. Yakınıma gel sen. Gel gel. Kime çektim bilmem ama yürekli kızmışsın. Benim sözümü çiğnedikten sonra kapıma gelmek yürek ister. Görüyorum o yürek sende varmış. Devran'ın sana niye vurulduğu, niye vazgeçemediği belli. Oğlan sana olan aşkından beni karşısına aldı. O da yürekli delikanlıydı. Ama ona da sana da yazık olacak.
Bakın, ben buraya iki kadın olarak konuşmaya geldim sizinle.
Sen onu bırak çık kızım haydi.
Kötü bir niyetim yok. Konuşarak anlaşabiliriz diye geldim buraya.
Ne anlaşması? Anlaşma falan yok.
Azize sen devam et kızım.
Çok kan döküldü. Canlarımızın parçalarını aldınız bizden. Çok ağır kayıplar verdik. Daha ne istiyorsunuz? Akan bunca kan yetmedi mi? Bizden fazla fazla aldıklarınız yetmedi mi? Durun artık.
Benim kitabımda anlaşma bozulduktan sonra sulh etmek yoktur.
Teyzem, sen benim atamsın. Yapma. Bak biz buraya bir acı kahveni, bir şerbetini içelim. Şöyle tatlı tatlı konuşalım. Dökülen kanı durduralım diye konuşmaya geldik. Sen büyüğümüzsün, atamızsın. Nasıl dersen.
Kes Pervin. Bunlar hep senin <laughs> yemen. Oğlundan önce senin kafana ezmek lazım. Ama senin de sıran gelecek. Sulh falan olmayacak. Önce kocan Devran ölecek, sonra sen, sonra kardeşlerin. Sonra Vahap, en sonra sen. Kanına ihanet etmenin cezasını herkesin ölümünü görerek çekeceksin. Merak etme, kardeşlerinden çok uzakta ölmeyeceksin. Adamlar birazdan getirir onları da. Hadi, afiyet olsun. İçinde bu dünyanın tadı ağzınızda kalsın. Çünkü bu evden hiçbiriniz sağ çıkamayacaksınız.
Bunu yapamazsın. Eğer kardeşlerime dokunacak olursan,
Ne yapacaksın Azize? Sen küçük bir kıvılcımsın. Ancak kendini yakarsın.
Azize, ne olur sakin ol kızım.
kardeşlerime elini sürersen seni kendi ellerimle öldürürüm. Gördüğün son yüz benimki olur. Anladın mı?
Sende yürek var dedik ama o kadar da yok. Benim karşıma geçip beni tehdit edecek kadar yok.
Aman yarabbim.
Ana dur.
Sen kimseyi öldüremezsin. Çünkü sen zaten ölüsün. Bütün kardeşlerin ölü. Bütün ailen ölü. Anladın mı? Sen bir hiçsin. Şehadet getir.
Nasıl istersen.
Hayır hayır ana ne olur. Ne olur dur kurban olayım sana, beni al yavrumu bırak ne olur.
Ana ne olur konuşalım. Beni bir dinle.
Su. Su ver.
Bırak. Bırak da intikamımızı seyret. Şöyle tatlı tatlı konuşalım. Şu dökülen kanı durduralım dedik. Sen büyüğümüzsün, atamızsın. Nasıl dersen. Devran'a ne oldu söyle.
Kevin nenenin bir zehri vardı ya.
Sizi uyardım Alazlar. Sizi uyardım. Ölümlerden ölünmeyen hepinizin sesini soluğunu keserim.
Cemal.
Ben kimseyi öldüremem. Haklısın. Ama sen zaten ölüsün.
Ya teyze, kim Alaz, kim Kıvılcım gördün? Haydi ateşin bol olsun.
Bitti.
Pervin bu adamları...
Kevi öldükten sonra bizi buradan sağ çıkarmayacaklarını hesap ettik herhalde Hamiyet.
Ne yaptınız, iyi misiniz?
Yuvasından çıkardığım yılanı cehenneme gönderdim. İyiyim elbet.
Hadi gidelim, hadi.
Kevana! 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 Ağam, Alazlar Kevana'yı öldürdüler.